Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? <clears throat> Kanalıma hoş geldiniz. İyi ki varsınız. İyi ki beni izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Ben iyiyim. Bel e, tedavisinde sonuna gittim, geldim. Sonuncusuna. İnşallah şifa olur. <clears throat> Öyle. E, sabah giderken iki tane poğaça yedim bir bardak çayla yolda. Ee, gelince de uyudum. Şimdi de akşam yemeğini yiyorum. Afiyet olsun. Hem yiyelim hem konuşalım. Ha, e, ne var e, yemeğimde? Mantar, biber, patates, tavuk göğsü ve domates. Bunlar hepsini kızarttım. Az yağda, çok az yağda. Ondan sonra bir bardak da çayımız var. Bir dilim de ekmeğim var. Bismillahirrahmanirrahim. Yol siz nasıl, sizin için nasıl bilmiyorum ama yol beni çok yoruyor. Gerçekten. Gidip gelene kadar insan canı çıkıyor. Mantar sever misiniz? Ben çok seviyorum her türlüsünü. Türü fark etmez. Normalde tavuk göğsünü pek sevmem. Kuru kuru geliyor bana. <clears throat> Bugün ne anlatsam size acaba? Boş boş yemeyeyim. Gelin en baştan anlatayım. Ben kimim?
bin dokuz yüz seksen bir doğumlu. Aslen Kırgızistanlı. Milletim Özbek dediğim gibi. <clears throat> Kendi halinde annesiyle büyümüş. Annem büyüttü beni. Babam da benle ben dünyaya gelmeden önce ayrılmışlar. Tek başına büyütmüş. Hiç evlenmemiş. Hayatını komple bana adamış bir annem var. on yedi sene önce eşimle tanıştım. Beraber çalışıyorduk. O oraya, bizim oralara hem okumaya gelmiş hem çalışmaya. İki sene arkadaştık. Nasıl arkadaştık? Görmeyince özleyen, görünce de birbirini öldüresiye kadar kavga eden öyle bir arkadaştık. Evlendik. iki bin beş sonu, iki bin altı başı, yani yılbaşı günü evlendik. <clears throat> Çünkü eşimin dedesi hastaydı. Alelacele yani düğün görsün yaşlı adam diye geldik. Meğerse bize artık bir şey dememişler. beş altı gün olmuş vefat edeli. Yine de iyi kötü düğün yaptık. Burada da. Sonra biraz sonra gittik. beş sene <clears throat> Kırgızistan'da yaşadık. İki çocuğumuz oldu arada. Orada iç savaşı çıkınca hadi dedik Türkiye'ye gidelim.
Hmm. dört sene önce yine bir kızımız oldu. Hiç akılda yokken öyle sürpriz bir bebek oldu. O kadar emindim ki bir daha çocuğum olmayacağını. Yani iki tane yeter bana diyordum. Kıyafetlerini, bebek arabalarını, eşyalarını, her şeyini dağıtmıştım zaten. Öyle birden oldu işte. Hmm. Büyük kızım bu sene L G S sınavına girdi. Liseli yani bu sene Allah nasip ederse. <clears throat> Orta yedinci sınıf. Küçük de dediğim gibi dört yaşında. Üç çiçeğin annesiyim öyle. Mutluyum. Huzurluyum. Bizi seven eşim var. Annem yanımda. Kendi halinde aileyiz işte. <clears throat> Bizim ailede eşim ve annem çalışıyor. Annem hala altmış yaşında, altmış iki hatta. Ama maşallahı var. Durmaz, duramaz, durduramazsınız. Çalışır.
Ben evde çocuklarla <clears throat> alıştım herhalde. Kırgızistan'da bu arada tabağım sürekli kıpırdıyor. Size görünsün diye altına kitap koydum da. Kusura bakmayın. <clears throat> Bizim Kırgızistan'da iki tane dükkanımız vardı. Gıda toptancılığı yapıyorduk. Savaşta hiçbir şey, hiçbiri kalmadı. <clears throat> Nasip. Öldürmeyen Allah öldürmüyor. Rızkını da veriyor. Yeter ki sen küçük şeylerden de büyük şeylerden de mutlu olmasını bil yeter ki. Gerisi gerçekten çok kolay. Öyle. Bu arada eşim de tek çocuk. Aynı benim gibi. Öyle. <clears throat> Kayınvalidem <clears throat> rahmetli çok iyi kadındı. Onu da geçen sene kaybettik. Pardon, evvel sene. Hayır. Bir annem, bir de kayınpederim var. <clears throat> Akraba çok ama hepsi yerinde sağ olsun.
Çok koymuşum <clears throat> tabii. Doydum. Akşam yemeği olduğu için daha sonra gece yarısı midem kazınmasın. Kaçamak yapmak zorunda kalmayayım diye. <clears throat> Ekmekle falan yedim ama aşırı doydum. Yarından artık evdeyim. <clears throat> Hiçbir yere gitmiyorum. <clears throat> Artık zamanında yiyip içeceğiz. Çok şükür. <clears throat> Rabbim <clears throat> kimseyi aç susuz bırakmasın. Kimseyi yiyip de kilo aldırmasın. <laughs> Bizim gibi mücadele içinde kalmasın. <clears throat> Neyse, hepsi geç, geçecek. Yani nasıl ki her şey yerinde durmuyor. Yıl, e, zamanla değişiyor. Bu kilolar da durmayacak, gidecek inşallah. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.